Döndü. Dzeko!
Yanlışlıkla bir hareket yaptı yiyordum.
Ardından vuruşu dışarı gitti.
Yanlışlıkla.
Bunu da çaldım evet.
Yaklaştı bir kez daha.
Açıkça söylüyorum.
Edin Dzeko.
Ama siz de görün, başka yerden görmediyseniz istedim.
Harika bir dönüş.
Yalan.
Ardından şutu. Top dışarı gitti direğin yanından.
Kızıcık.
Dzeko.
Kızıcık Beşiktaş'ta.
Güzel bir dokunuş.
Kızıcık. Kızıcığı çaldım.
Fenerbahçe'nin gole yaklaştığı bir an daha ikinci yarının başında.
O benim.
Samet indirdi. El Musrati, Edin Dzeko. Verdi pasını Oğuz'a.
Gol.
Oğuz yerden.
Aynen aynen.
Tadic.
Gol. Gol. Aynen aynen. Gol.
Maksimen kanatta ceza sahasına girdi.
Maksimen oradan çıkacak, şut atacak, gol.
Aradan Saint-Maximin. Orada yükseldi Mert. Boşta kaldı top. Svensson.
Ama Fenerli.
Rashica. Rashica. Hemen gönderdi Rafa Silva'ya doğru. Mert koşuyor. Rafa Silva gerilerden geldi. Topu aldı. Rafa Silva.
Oy!
Rafa.
Adam yok ki.
Samet önünde aradan bırakmış Samet.
Samet ne yapıyorsun?
Sağında. Çok kritik Samet.
Samet ne yapıyorsun?
Oğuz Aydın. Yapıyor. Hemen başında.
Shorts'a atacağım senin o videoyu çaldım video.
Valencia Maximin. Taç.
Atacağım.
Anne bu arada çoktan kırdım ha.
Sağ bir pozisyon Rafa Silva ve Samet.
Neyi? Sen zaten 50 tane video
Rashica.
Ve abime
atmışsın.
Svensson.
söyleyeceğim.
Salih.
Anne abime sen açıklar mısın?
El Musrati.
Ne?
Hala videoda ya. Yürü git. Çaldı. Çaldı. Beni dövüyor. Çaldı videoyu.
Söyledim ki.
Immobile'ye doğru. Samet.
Yalan söyledi bu arada. Az önce söylediklerinin hepsi yalandı. Siz zaten videoyu bulursunuz kanalını gösterdi.
Fernandez. Lütfen pozisyon
Ya oğlum çaldım diyorum ya, NTX yazıyor. Ben dürüstçe söylüyorum. Onlar video çalanlar söylemeyenler gibi değilim.
Öylesin. Az önce deniyordun. Ben söyledim.
Denemiyordum bu arada. <laughs> Denemiyordum.
Siz. Arkadaşlar dövün bunu.
Beraber.
Denemiyordum.
James Rodriguez Kolombiya vs Uruguay. Uruguay ona koyar.
Puskas kazanmış bu gol. Oy!
Ne yapayım? Çok kötü gol.
Oğlum geç kendin at lan.
Rafa Silva
Uf!
Aynısını bana attılar. <laughs> O yüzden kolay işte.
52. Süperstar.
Aaaa, kafaya vurdurdum.
Benden lira mı? Kaç lira?
Aa, 5 lira. Gol işte.
Oy!
Bunu Messi de atar. Yerden atıyor.
Atamaz. Atamaz.
Lan yerden vuruyor.
Oğlum adam 365 derece dönüp vurmuş.
Ya yürü. 15 derece anca. He bunu biliyorum. Bu adam çok iyi vurdu ya. Tu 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 tu.
Nereden attı lan onu? Of, falso güzel. Abartılacak değil ama falso çok iyi.
Roberto Carlos daha iyi atar.
Roberto Carlos'unkini göstermiştir belki.
Akrep golüne geldi. Akrep golü bu.
Göstermiştir ya.
İzle akrepi.
Göstermişti galiba.
Uf.
Çok iyi oğlum. Ama işte kalecinin rövaşata golünü engelledi bu gol.
Olivier Giroud.
Ama kaleci rövaşata atıyor. Ben kaleciye verirdim bu arada.
Ben de.
Ama güzel atmış yine de.
Kalecinin golünü gösterecek mi ya? O daha önemli.
Hayır işte Giroud kazandı. Kaleci kazanamadığı için göstermiyor.
Biliyorum. Biliyorum. E sen de o videoyu açsaydın.
Salah güzel atmış da abartılacak değil.
Salah çok kötü atmış bu.
Güzel atmış.
Lan bundan daha iyi goller vardır o yıl ne?
O yıl belki kötüydü.
Yo bu 2010. Lan 2018 Ronaldo'nun rövaşatasına verselerdi.
2018'de.
Ne anlatıyorsun ya?
Hayır aldı ki Ronaldo. Almadı mı?
Hayır.
Nasıl alamadı?
Baya.
2019'da Covid vardı zaten. Çok iyi bir gol beklemiyorum. Of güzel atmış ama ya.
2021 Korona. 2021'de Lewandowski mi? Yok lan o Ballon d'Or'du.
Covid-19. Hermingson. Buna ne?
Bu plasedir kesin ya.
Burnley atmış galiba.
Bakayım.
Biraz yok, topu sürüyor.
He, bu topu sürüyor. Ta kaleye kadar götürüyor.
Topu sürdüğü için gol güzelleşiyor bu arada. Yoksa ben de atarım bunu. Topu sürdüğü için gol güzelleşmiş.
Çok bir şey yok yani. Bunu atan daha çok insan var da.
Tamam da yani oradan topu sürmek dakika kaç?
Dakika kaç? <laughs> Ne bilelim.
Dakika kaç da sonlarda falan attı bunu. Arsenal.
Covid zamanı.
Covid zamanı mı? Görmedim neyse.
Tottenham atmış.
Of. Ama yani daha iyi gol vardı.
Lan ne alaka? Immobile bile bunu atar. Ne anlatıyorsun ya abla? Gözünü seveyim abi.
Lan ben de atardım onu da yani o ortam farklı işte. Önünde beşik falan atmış.
Ne?
Kafasına şut çekmiş.
He bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Ya helal olsun lan size.
Du du. Du. Oğlum ayakları kırık tabii buna verecekler. Du du.
Ama güzel atmış adam ayağı kırık olduğu halde.
Du.